Yalnız ve minik bir nokta gibiyim, görünmeden. Şu dar dünyanın eteğine tutunmaya çalışan. Kalabalıklar, sesler, gürültüler, hepsi yalan. Buruk bir kimsesizlik sonunda sana kalan. Cebimi çakıl taşları ile dolduran ölüm eşiği ömür. Ellerimi bırakıp gidenler, gözlerimi terk edenler, yüreğime çiviler batırıp kanamaya bırakanlar, pencere kenarlarında ahlarla bekletenler. Çocukları büyüten masallar vardı mutluluklar saçan. Hayallere dalar ve inanırdık, kuyruklu yalan. Bal kabağına dönüştü büyüdükçe zaman. Yaşamak, yaşamak mendilsiz çekilmeyen içli bir roman.